Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Ben de çok iyiyim. Yine en kısa sürede söz verdiğim gibi buraya geldim. Evet arkadaşlar, bugünkü kolektifimi nasıl açacağım biliyor musunuz? Aklınızdaki kişinin şu anlık duygu, düşünce, durumu gibi gibi şeyler söyleyeceğiz. Ben kartlarımı seçerken size de ufak tefek sohbetlerimizi yapalım arkadaşlar. Unutmuyoruz, bu kolektiftir. Bazı gerçekten dengesiz insanlar var. Ya size uymuyorsa videoyu sonuna kadar izlemenize gerek yok arkadaşlar. Çıkın. Yani biraz başı size uyuyorsa devam edin. Ama uymuyorsa çıkın. Bakın ben ne diyorum? Uyumlananlar aldım kabul etsin. Değil mi? Kimisi böyle saçma sapan yorumlar yapıyor. Bazıları çok güzel yorumlar yapıyor. Onlara da ayrıyetten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve bu arada gerçekten e, çok güzel övgü ve e, takdir teşekkür mesajları özelden alıyorum. Bunlar için de çok teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar buraya sık sık video atmaya çalışıyorum. Evet, e, bazen konuşmalarımızda bir şeyler de olursa affola diyeyim. Ne diyeyim? Evet arkadaşlar, bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım duygu düşünce durumu neymiş? Arkadaşlar burada açılımlarıma eğer etkileşimde buluş-, bulunmak istiyorsanız lütfen küçük de olsa beğeni, takip, yorum bir şeyler bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim açılımımıza. Hadi bakalım ne diyecek bize kartlarımız. Oy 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 oy. Of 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 of. Bu ne? Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle şu an aklınızdaki mantarişkoya baktığımda o kadar bakın hem havadis kartım hem mesaj haber kartım ikisi bir arada geldi. Bu demektir ki eksiniz. Yani bu eski eşiniz olabilir, eksi, e, eski sevgiliniz olabilir veya şu an gündeminde olan, var olan ilişkinizle aranızda soğukluk veya negatif enerjiler olan biri olabilir dedi kartlar bana. Bu kişiyle alakalı çok büyük bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bu kişinin hiç ummadığınız bir haberini alabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizle irtibata geçebilir, onun hakkında size biri bir haber getirebilir. Çünkü bu kişinin ya da nasıl anlatayım, başına bir olay gelmiştir, bir bir şey gelmiştir. Siz bu kişiyle alakalı bir haber, bir duyum, bir havadis alacaksınız dedi kartlarım bana. Şimdi arkadaşlar buraya baktığım zaman evet, bu kişi şu an bayağı yorgun, bayağı hayat mücadelesi veriyor.
Bu kişi gerçekten şöyle söyleyeyim arkadaşlar, belki şu an hani çoğunuz ayrıdır muhtemelen. Çünkü burada çok ayrılık enerjisi çok fazla var. Kalp kırıklıkları var, üçlü, üçgen ilişkiler, üçlü ilişkiler var. Baya baya bir karışık geldi. Şimdi hepsini tek tek anlatmaya çalışacağım. Ay arkadaşlar, nefesim bazen kesiliyor gerçekten. O kadar hava sıcak ki böyle klimalar, vantilatörlerden artık bizim de e, bir nevi e, genizlerimiz doluyor, nefesimiz kesiliyor. Bu konuda da bizi maruz görün. Şimdi arkadaşlar bu kişi bir kere özgürlüğüne çok düşkün. Aşırı düşkün, böyle kısıtlanmaya gelmiyor. Hani biraz şu an bu kişinin karakterinden belki size haber vereceğim ve bir yandan da onu size tanıtmaya çalışacağım. Bir yandan da onunla ilgili olayları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu kişi gerçekten kendi özgürlüğüne çok düşkün. Yani ne olursa olsun hesap vermeyeceğim. Ben babam gelse hesap vermem. Sen kimsin dediği enerjilere de bir kişi olabilir. Yani yapısı, karakteri budur. Yönetici, idareci olabilir. Kendi işinin patronu olduğu için kimseye hesap vermem dedi diyen bir tip yani. Belki işinden ve konumundan dolayı da bu şekilde davranıyor olabilir dedi kartlar bana ama çok mücadeleci. Çok böyle e, kafasına bir şey taktı mı onu hırs yapar. Elde edinceye kadar vazgeçmeyen bir yapısı var arkadaşlar. Şimdi buraya baktığında ne kadar önde büyük engeller olursa olsun, aşamadığı köprüler olursa olsun yine de o, o varacağı noktaya e, hani derler ya bizde eninde sonunda azimle, hani çok affedersiniz kötü kötü sözler var, onları burada sarf etmek istemiyorum. Azimle hedefine ulaşır bu kişi arkadaşlar. Mesela bu kişi belki sizi elde etmek için başta çok çabalamıştır. Çok uzun e, süreçler vermiştir. E, çok size fazla m, yalanla ya da gerçekle bilemem. Herkes kendi hikayesine göre alsın. Çünkü burada ben herkesi anlatmaya çalışıyorum. Herkesin ilişkisinden birer parça. Atıyorum Ayşe'ye birinci kart uydu, alsın kabul etsin. Hatice'ye üçüncü kart uydu, alsın kabul etsin. Bunun gibi yani arkadaşlar, herkese uyacak diye bir şey yok. Bu kişi belki gerçekten peşinizden çok fazla koştu, size çok büyük e, hayaller verdi, çok büyük yalanlar söyledi ve bunlara kurgu olarak yaptı. Atıyorum bunlar ne olabilir? İşte ben çok büyük bir iş sahibiyim diyebilir. Ya da işte benim e- evlerim var, gelirlerim var ya da işte ben bekarım. Hani bunun gibi bir sürü yalan dolan dönmüş olabilir. Çünkü bu kişi kafasına koyduğu hedef her neyse o hedefe odaklanan bir yapısı var dedi kartlar bana. Ve şu, şu anki durumuna baktığımda da arkadaşlar şu an aslında çok kötü, mutlu bir durum ve enerji içinde olmadığını görüyorum. Bakın aynı dediğim gibi arkadaşlar aynı kartlar geliyor. Yani aşamadığı engeller, sorunlar, e, belki arada aile durumları olabilir, eş durumları olabilir. Yani çünkü burada bazı şeylerden siz de artık tecrübe etmişsiniz. Ve şu an bu kişi gerçekten size yaptıkları için o kadar büyük pişmanlık içinde ki bakın arkadaşlar burada kafasını nasıl önde görüyor musunuz? O kadar mutsuz, o kadar mutsuz, elini koymuş böyle E, alnının, e, alnını koymuş böyle elinin üstüne ve düşünüyor arkadaşlar. Ben ne yaptım? Nasıl böyle bir hata yaptım? Çünkü artık sizin de ona of dediğiniz ve belki yalanlarını ortaya çıkardınız. Belki onun olmayan yüzünü, gerçek yüzünü ona gösterdiniz. Ve artık bu kişi ne diyor biliyor musun? İyi kötü ne yaşadık? Yani şu anki anın enerjisine başladığımda iyi kötü ne yaşadıksa bitti bitti dediği bir enerjide olabilir. Çünkü bakın burada çok kötü. Kendi kendine kızıyor ve kendi kendini mahvetmişlik enerjisi var. Yataktan kalkamama olabilir, huzursuz geceleri olabilir. Bir de arkadaşlar bu kişiye baktığım zaman, bakın arka tarafa baktığım zaman bunun işle de alakalı problemleri olabilir dedi kartlar bana yani. Bu illa sizden bir darbe yese bunun pişmanlığı varsa da başka yerlerden de darbe yemiş olabilir dedi kartlar bana. Ve sırayla devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi kafasında çok fazla iş sorunları olabilir. Çok maddiyat sorunları olabilir bu kişinin. Gerçekten maddiyatla alakalı veya işle alakalı çok büyüme, yani böyle nasıl anlatayım, kısa yol, kısa yoldan para kazanma tutkusu olabilir. Ondan sonracıma söyleyeyim ya da yokluktur, kendisini varlık içinde göstermiş olabilir. Bir nevi bir nevi böyle hep kafasında bir nevi işler, planlar, işte koşturmalar olabilir dedi kartlar. Ama bakın burada da siz merkezinde oturuyorsunuz bu kişinin. Bakın merkezinde oturuyorsunuz. İ, işi, ailesi, dostu, düşmanları da var bu kişinin arkadaşlar. Bayağı da bir düşmanları var, görüyor musunuz? Ve e, yine dediğim gibi etrafında çok seçenekler var ama siz yine de her zaman onun e, kafasında orta yerde bulunuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu kişi diyor ki bakın ben gerçekten çok büyük pişmanlık yaşıyorum seninle alakalı. Hani kendi içimde bir mahcubiyetim var, bir mahkemem var. Geçmişteki bu davranışlarımdan ve bu eylemlerinden, eylemlerimden dolayı gerçekten sana karşı çok büyük mahcubiyetim var. Ama elbet bunlar geçecek diyor. Bunlar bitişle sonuçlanacak diyor. Yani buradaki durum bunu söylüyor ve bazı arkadaşlarımız da şöyle söyleyeyim, altılı ve yedili vadelerden beri bu problemlerin olduğunu görüyorum. Evet, şu an hani böyle bir anlık enerjisine bakacağım. Sonra ona sorular soracağım. Biraz uzun bir açılım olacak arkadaşlar. Umarım sonuna kadar dinlersiniz. Emeklerimiz boşa geçmez. İşte dediğim gibi arkadaşlar, ya şu an birbirinizi engellemiş durumunuz vardır, birbirinizi blokajladığınız durum vardır ya da bu kişi şu an tamamen kendisini sizden kapatmak amaçlı kendine blokajlar koymuş olabilir arkadaşlar. Çünkü önünde bazı sorunlar olduğu için e, bu kişi evli olabilir ya da hayatında başka bir dişil enerji olabilir dedi. Çünkü alternatifi var. Hangi tarafa gideceğini, hangi yöne gideceğini bilmediği bir enerjide olduğu için Biraz geri çekilmiş. Ne diğer tarafı tercih etmiş ne sizi tercih etmiş. Tamamen böyle durağan bir durağan bir enerjide şu an bir e, durağan bir enerji verdi burada kartlar bana. E, kendi kendine bir hesaplaşma, yüzleşme yapıyor ve bununla alakalı hangi tarafa gideceğine dair de yön bulamadığı ve bunun için de birçok olayı göz ardı edip biraz zamana ihtiyaç duyduğu bir dönemde olduğunu söyledi bana. Çözülmeyen mevzular sürecinde bana dokunmayın diyor. Ben bu çözülmeyen mevzuları çözdükten sonra zaten kendiliğimden ortaya çıkacağım dediği bir enerjide geldi kartlar. Ay bugün kartlar çok güzel konuşuyor. Ben gerçekten çok uyumlandım. Umarım sizler de uyumlanırsınız. Evet arkadaşlar, altılı yedili vadelerden bir, e, altılı yedili vadelerden beri bir ayrılık enerjisini görüyorum. Ve beşli vadelerde de bir tartışma yaşadığınızı görüyorum arkadaşlar. Ve bu kişi her zaman kendini bir savunma pozisyonundadır arkadaşlar. Bakın az önce dedim ya, etrafında ikinci bir seçenek vardır. Evet, görüyor musunuz? Etrafında ne kadar çok kişi var. Ne kadar çok kişi var. Seçenekleri çok fazla. Kafası da bu yüzden karışmış. Bakın labirent gibi. Kimseyi bulamıyor. Şu an ortada tektir. Bakın karşısında hiç kimse yok. Evet, sağında biri var, solunda biri var. Onu beklemekte olan biri daha var. Ama kendisi şu an burada kafası karışık bir şekilde yön bulmaya çalışıyor. Ve hep böyle kendisini bir savunma enerjisine girmiş. Size karşı olsun, öbür tarafa karşı olsun, ailesine olsun, arkadaşlarına karşı olsun. Hep bir savunma enerjisine giren biri var burada. Ve bir yandan da arkadaşlar sizi ve sizle olan, olan durumları çok merak ediyor. Yani belki sosyal medyadan sizi merak ediyordu. Saklama enerjisi vardır. Görüyor musunuz? Bakın saklanmış, sizi gözetliyor. Ya da ım, iş ortamından, arkadaş ortamından vesaire gibi yerlerden bazı kişilerden sizden haber almaya çalışıyor arkadaşlar. Evet, bu kişiyle çok güzel giden bir ilişkiniz varken kendisi <clears throat> mantığıyla <clears throat> özür dilerim. Mantığıyla kalbi arasında sıkışmışlık enerjisinde e, gördüm bu kişiyi. Diyor ki evet şu an çok çok kötüyüm. E, çok fazla senin kalbini kırdım. Belki araya üçüncü kişiler girmiş arkadaşlar. Çünkü herkes kendi hikayesine göre alsın. Bu engeller aşılamaz mı? Aşılabilir aslında. Ama ben işte diyor ki birazcık zamana ihtiyacım var, birazcık zamana ihtiyacım var dediği bir olaydı. Aslına bakarsanız arkadaşlar kendisi de bu durumdan memnun değil. Böyle hani ikilemde kalmak zor, zor bir durumda kalmak hoşnut değil şu anki enerjisinde. Bakın dediğim gibi size iki yüzlük yaptı arkadaşlar. Gerçekten hangi yöne gideceğini şaşırmış. Bakın gördünüz mü? Az öncekinin aynısı çıkıyor. İki. İki kapı. Biri onu korkutuyor, biri ona ne yapıyor arkadaşlar? Ee, heyecan veriyor.
Birinden korkuyor, birinden de heyecan duyuyor. Yani aslında heyecan duyduğu kapıya daha çok meraklı. Yani burada demek istediğim olay, bakın bu sarı geçmiş, yeşil de gelecek olarak diyebilirim. Bu kapıdan geçersem diyor acaba hangi tarafa gideceğimi bilemiyorum. Ortada da kendisi kalmış. Yani bu kişi eğer bunu dinleyen bir erilse iki dişil arasında kalmıştır. Bir dişilse iki eril arasında kalmış sıkışmışlık enerjisi olabilir dedi. Evet arkadaşlar, muhtemelen de şöyle söyleyeyim. Bu kişi ya evlidir ya da aile kurmak istediği ya da kendi ailesinin sorumluluğu olduğu bir e, yaşam bir stili vardır diyebilirim. Şu an çok fenadır arkadaşlar. Gerçekten uykusuz geceleri var, depresif halleri var, mutsuzluk enerjisi çok fazla. Ha, ben bu duruma sevindim mi? Evet sevindim. Al sana, e, bana zaman tanıyayım, bana işte biraz müsaade dediğiniz enerjideymiş ya. Al sana müsaade, kafanı dinle. İyi, belki bir olmayan beyninle bir yere gelebilirsin diyedik mantarişkoya, ne diyeyim artık yani arkadaşlar. Şimdi soralım peki. Şu anki anlık enerjisinde duygu düşünce durumu böyle. Yani burada karmaşık bir kişi çıktı. Ne yaptığını bilmeyen, çok affedersiniz aklı sadece <clears throat> belden aşağı çalışan, e, meymenetsizin biri. Hani bir söz var ya, hem kel hem bodur hem de haklı. Yani baktığınız zaman hani illa hepinizinki kel ve bodur olmak zorunda değil. Hani söz misali, bir de hünerine bakın arkadaşlar. Bir de hünerine. Peki soralım bakalım. Bana karşı şu an duygun nedir? Şu an kendi duygu ve düşünce durumuna baktım ve size karşı duygu düşünce durumuna bakalım. Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Hmm. Aa, çok güzel arkadaşlar. Bakın şimdi. Ben sana mecburum. Güzel. Ben sana mecburum diyor. Bakın arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu kişi sizi çok seviyor. Bakın aşklar kartı, şeytan kartı, değnek dörtlüsü, kupa kraliçesi. Şimdi burada birazcık da arkadaşlar sanki böyle bu kişi biraz toy bir enerjidedir. Böyle ne yaptığını, hangi yoldan yürüyeceğini bilmeyen, şımarık bir tip de olabilir arkadaşlar. Aslında siz buna yol gösterirseniz bu sizin arkanızdan gelir, gelmez değil. Şu an sadece kafası karıştığı bir dönemdedir. Aslında belki hani bazılarınız da evli olabilirsiniz. Bu sizin eşiniz de olabilir arkadaşlar. Çünkü burada şu an sizle alakalı baktığımda diyor ki ben sana hastayım, ben sana karşı bir bağımlıyım. Arkadaşlar bu kişi size karşı bir bağımlılık geliştirmiş. Özellikle tensel bir bağımlılık. Mesela bu kişi temas bağımlısı olabilir. Hep hani dokunma veya işte hani biz böyle hep böyle böyle yaparız ya, işte bir hareketler. Bunun gibi hareketleri olabilir. Temas bağımlısı olabilir. Size karşı sesinize, ne bileyim sizin yemeklerinize, sizin görüntünüze, sizin yaşam tarzınıza bağımlı olabilir dedi. Çünkü size karşı gerçekten böyle bir mutluluk açısından baktığım zaman bağımlılık geliştirdiği bir durum enerjisinde ve burada diyor ki sen, senin sevgin olmadan diyor Ben gerçekten maddi manevi yoksulluk içindeyim. Kendimi hiç bu kadar soğuk ve kimsesiz hissetmemiştim diyor. Resmen bir dilenciye dönüştüğüm bir enerjidedir. İnsanlardan diyor şu an sevgi dilenebileceğim bir haldeyim. Sanki küçük küçük sevgi kırıntılarıyla mutlu olabilecek bir enerjidedir. Arkadaşlar size karşı gerçekten ilahi bir mahkeme tarafından hani ne olacak, hangi tarafı tercih edecek dediğimde bunu size mutlu, mutlu olun diye söylemiyorum. Gerçekleri hep söylerim ben. Sanki bir ilahi mahkeme gelmiş ve bu kişi size olan aşkını, belki hatasını anlamıştır ve tekrardan duygu düşünce durumuna baktığımda evet, deste sonunda da sizle geçirdiği güzel zamanlar ve anılar kafasından silinmiyor dedi. Peki siz bu aşklar kartıyla da size karşı sevgisinden emin olabilirsiniz dedi kartlar arkadaşlar. Peki bir bakalım. Bir bakalım bunun derdi neymiş arkadaşlar, size neler söyleyecek. Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Hmm. Aa, enteresan. Arkadaşlar burada diyor ki, aa deste sonum da çok güzel geldi. Ay harika, mutluluk, yuva, aile. Arkadaşlar şu an düşüncelerinde böyle adımlarında sürekli olarak sizi böyle düşünme, işte sizle alakalı bilinmeyen şeyleri düşünüyor. Acaba hani bu süreç içinde ben seni yalnız bıraktım, hayatına birileri girdi mi? Ee, biraz kafasında kurgu yaptığını görüyorum arkadaşlar. Ve size karşı aşırı derecede böyle çekiliyor, yani güçlü bir şekilde geliyor aslında. Güçlenerek geliyor arkadaşlar ve burada diyor ki sensiz diyor ben yönümü kaybetmişim. Bir şeylere direniyorum diyor. Hani kendime değil de etrafa karşı, belki sana karşı zamanda yaptığım hatalardan dolayı kendime karşı koyuyorum, mücadele etmek istiyorum, direnç göstermek istiyorum, dayanmaya çalışıyorum ama artık dayanacak gücüm kalmadığı bir enerjideyim diyor. Ve sanki bir şeylerin üstü kapalıymış ya arkadaşlar. Bunlar sanki saklanan durumlar her neyse, bilinmesi gereken, e, istenilmeyen gerçekler her nelerse bunlar şahsi meseleleri, meseleleri ve sırları olabilir bu kişinin. Bunların artık ortaya döküleceği bir zaman dilimi. Çünkü kader çarkı artık dönmeye başlamış arkadaşlar. Evet bakalım peki. Ee, soralım peki. <clears throat> Sonuç olarak yani şimdi e, onun enerjisine baktım. Sizle alakalı duygu düşünce durumuna baktım. Peki sonuç olarak bize ne verebileceksin diyeyim. Hani sonumuz ne olacak daha doğrusu? Hmm. Şu an arkadaşlar düşüncelerini böyle kontrol altına almak istiyor. Aslında bir şeyleri ertelemek istiyor. Zaman kazanmak istiyor. Süreci uzatmak istiyor. Ee, olabilir bu kişi. Ama merak etmeyin bakın arkadaşlar. Eninde sonunda size karşı kal- yani karşı gelemeyeceği, kalamayacağı bir enerjide, karşı koyamama, e, boyun eğecek, teslim olacak, pes edecek. Çünkü öbür taraftan vazgeçmek.
Bazı bağlarını koparacak arkadaşlar. Hani bir şeyleri artık istemeyecek ve bağları koparacak bir hale geldiğini söyledi kartlar. Ee, şu an kendisi gerçekten kötü. Ee, sizin ona nasıl anlatayım? Ee, belki onunla alakalı durumları, hani gizlenen sırları ortaya çıkardınız ve artık bu konularda bakın kendisini e, kapana kısılmış gibi hissediyor arkadaşlar. Ve diyor ki artık benim dengeye geldiğim bir durum ve hal ve vaziyete dönüştüm diyor. Ben kendimi gerçekten değiştirdim, dönüştürdüm, revize ettim, ruhsal dengemi buldum diyor. Artık duygusal olarak da fiziksel olarak da sana karşı bir uyum yakalamak istedi, istiyorum diyor arkadaşlar. Ama yine de kartların burada uyarıyor arkadaşlar. Tamam, sizle alakalı güzel sonuçlar istiyor bu kişi ama bakın bu kişinin gene de e, sizle alakalı değil de hayatıyla, kendi hayatıyla alakalı bir şeylerin üstünü örttüğünü söyleyebilirim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ve biraz daha bekleme enerjisini bekleyin arkadaşlar. Bakın masumiyet geldi. Evet. Biraz eğer beklerseniz e, şurada da deste sonum var ve buradaki deste sonumu da alacağım çünkü çok güzel geldi. Şimdi biraz daha bekleyin. Olayları zamana bırakın arkadaşlar. Süre, süre tanıyın bu kişiye. Acele etmeyin. Geldiğinde ona hemen evet demeyin dedi kartlar bana. Biraz bekleyin. Çünkü bu kişi gerçekten diyor ki senin suçun yok. Sen kötü niyetli değilsin diyor. Sen hiç kin besleyen biri değilsin. Bir çocuk kadar masumsun diyor. Evet diyor, ben çok büyük hatalar yaptım ee, ve senin bu masumiyetini görmedim. Şu an belki aile yuva kurmak isteyebilir sizle arkadaşlar veya ilişkinizi bir üst seviyeye, bir üst boyuta taşıyabilir. Kendi hatasını ve kendi suçunu bildiği için tekrardan bu ilişkiyi ilk günkü haline getirebilir. Ve benim size tavsiyem arkadaşlar, burada kartların bana verdiği bir enerji olarak son olarak toparlayacağım. Kartların enerjisine baktığım zaman bu kişiyi geldiğinde aa evet çok özledim, ben de senin için ölüyordum gibi gibi şeyler söylemeyin. Biraz benim zamana ihtiyacım var, biraz müsaade et, kendimi toparlamak istiyorum ve düşünmek istiyorum dediğiniz bir enerjiye bürünün. Çünkü o esnada gerçekten bu kişi aa diyecek, değişmiş. Bu kişi çok değişmiş. Daha önce hep beni bekleyen, dört kolla e, ellerini açıp beni bekleyen e, partnerim gitmiş, yerine daha böyle mantıklı düşünen biri gelmiş deyip ve sizin peşinizden daha çok koşacağı bir enerjiyi gördüm arkadaşlar. Ve bunu size net bir şekilde söyleyeyim. Üçlü vadelerde siz yüz yüze tekrardan bir görüşme yapacaksınız ve siz bu görüşmede lütfen e, eski kirli çamaşırları dökmeyin. Haklı haksız ara, arayışına girmeyin derim ben size. Oturun, dinleyin. Lütfen sen de beni dinle de ve böyle eteğinizdeki taşları dökün. Üçlü vadelerden sonra da tekrardan bir birleşme görüyorum. Hadi bakalım, şifa olsun. Yorumlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.